Viop'ta işlem yapmanın avantajları nelerdir? Viop'ta işlem yapmanın avantajları şunlardır. Riskten korunma işlemleri yapabilme. Dayanak varlığın işlem gördüğü spot piyasada oluşabilecek ve ilgili birey ve kurumları zarara sokabilecek fiyatlamaların Viop üzerinden ters pozisyon açarak hedge edilmesiyle riskten korunma imkanı mevcuttur. Fiyatlarda etkinlik sağlanması. Spot fiyatların yanı sıra geleceğe dönük beklentilerle vadeli piyasalarda oluşan fiyatlamalar etkin fiyat oluşumunu destekleyecektir. Kaldıraç kullanma, yüksek likidite ve portföy çeşitliliği. Kaldıraç imkanı ve ürün gamının fazlalığı ile düşük rakamlarla daha yüksek tutarlarda işlem yapabilme ve portföy çeşitlendirme olanağının yanı sıra likiditenin artması da sağlanmakta. Sentetik pozisyonlar. Vadeli piyasalarda işlem gören ürünler kullanılarak spot piyasalarda işlem gören ürünlerinkine benzer getiri grafiği olan sentetik pozisyonlar oluşturulabilir. Bazı kontratlarda vergi avantajı. Pay ve endeks vadeli sözleşmelerden elde edilecek kazançlara %0 oranında stopaj uygulanmaktadır.